Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Onedio Challenge projemizden devam ediyoruz. Ee, en son e, nerede kaldığımızı hatırlamıyorum ama öncelikle şu projemize bir e, logger ekleyelim. System utils logger nokta T S. Şimdi şöyle, biz daha önceden Winston kullanıyorduk ama e, Winston'da bir problem vardı. Daha doğrusu logger'ların çoğunda bir problem vardı. Şu anki dosya ve e, dosya ismini ve satır numarasını yazmıyordu konsola. Daha doğrusu nereye logluyorsak artık. Şimdi ben daha önceden e, geliştirdiğim bir tane logger class'ım var. Bu normal dümdüz console log yapıyor aslında ama bazı eklentilerle, yani bazı eklentiler dedim, log, log çıktısına bazı eklemeler yapıyor. Dosya ismi ve numarası bunlar, şey satır numarası bunlardan biri. Ayrıyetten e, çıktının önüne işte info, warning, error, error, E R R gibi ekler de yazıyor. Bu sayede daha kolay bir e, çıktı elde ediyoruz. Şey, daha okunabilir bir çıktı elde ediyoruz. Bir de bunun kullanımı da kolay yani. Hani e, sadece logger'ı import ediyoruz. Bu kadar. Ekstradan bir şey yapmaya gerek yok. Tabi e, bu tam kapsamlı bir loglama kütüphanesi değil ama en azından ihtiyacımızı görüyor. Ki zaten e, projeleri P M iki veya e, Forever kullanarak canlıya alacağımız için e, loglama işlemlerini onlar tarafından yapabiliyoruz. E, P M iki, Forever, bir tane daha vardı da adını unuttum. İşte o üçü vasıtasıyla loglama işlemlerini yapıyoruz. Bunlar yani projemiz doğrudan konsola çıktı veriyor ama üretilen logları e, biz dosyalara aktarabiliyoruz ve bu dosyaları daily rolling ya da şey daily rolling ya da e, weekly rolling ya da hourly rolling falan yapabiliyoruz. Bundan dolayı sadece konsola çıktı versek yetiyor aslında. Çok kapsamlı bir loglamaya gerek yok normal şartlarda. Ama tabi isteyen de farklı şeyler kullanabilir. Şimdi burada bir hata vermiş. Object X. Bu arada ben bu logger T S'yi daha önceden e, yazmıştım. Kodları oradan kopyaladım. E, burada ne yaptığını anlatmayacağım. Sadece kullanımını anlatacağım. Belki şuradaki problemi çözebilirim. E, stack items nokta pop object is possibly undefined diyor. Ha, aynen. Pos şey undefined olabilir. Çünkü pop'tan hiçbir şey dönmeyebilir. Ama şöyle bir şey var. Stack trace, eğer bir hata gelmişse color file Ha. Tamam, buraya bir bakalım. Split doesn't exist on type never. O zaman şöyle yapalım. Split. Bunu alalım. As string diyelim. Ha tabi undefined string'e çeviremiyor. O zaman biz de şöyle yaparız. Şuraya bir to do atalım. Ee, fix ee, think about undefined problem, undefined return from pop function, pop method. This is not a function. Şunu da şöyle ekledik mi tamamdır. Ondan sonra şimdi bunu nasıl kullanacağız? Şöyle kullanacağız. Ee, Logger'dan zaten bir tane default export'umuz var en altta. Export default. Ee, app T S'mizde biz Winston'ı kullanmıştık. Winston yerine e, Logger'ı alabiliriz ki aslında buna da gerek yok. Çünkü Logger zaten her yerden kullanılabiliyor. Yani şöyle Winston'ı kaldıralım buradan. Import logger from e, nerede? System, pardon, zaten utils slash logger. Logger'dan al. Dolayısıyla this nokta console'a bile gerek yok. Hatta logger'ı her yerden bu şekilde import edebiliriz. Logger nokta info dediğimiz zaman buradaki çıktıyı bize üretecektir. Bakalım, aynen, hatta aynen aynen e, console log gibi kullanıyoruz. Yani parametre listesinin bir sınırı yok. Ve parametrelerin türünün de bir sınırı yok. Dolayısıyla console log yerine hatta logger log desek, aynen logger log da diyebiliriz. Yani console log yerine logger log diyebiliriz ama tabii logger info demeyi tercih ediyorum. Şurada bütün konsolları bir bulalım. Logger log'da ha. Logger nokta info diyelim şuraya ve konsolu buradan mı açsak? Yok, buradan açmayalım. Şuradan açalım. Aynen. Gerçi bir dakika, burası aynen şu şu çıktı işte app app dosyasında on dokuzuncu satır. App'e gelelim. App burası. on dokuzuncu satıra gidelim. İşte burası. Şimdi e, inf yazıyor zaten. Orada normalde hani info falan yazabilirdi ama ben üç karaktere sığdırmayı tercih ediyorum genelde. Böylece loglar daha okunabilir oluyor. Şimdi şuradaki e, console logları bir bulalım.
Logger log. Logger'ı da aynen utils'ten alacağız. Ondan sonra logger log. Yani aslında bütün console nokta log, console nokta log'ları bulsak güzel olabilir. Hepsini bir değiştirelim. Bu arada TypeScript'te e, dekoratör kullanmayı da göreceğiz bugün. Hatta onu kullanarak şu controller'ların e, route'larını otomatik otomatik olarak e, oluşturma işlemlerini yapmaya çalışacağız. Çalışacağız. Şimdi aslında ben bu e, videoya, videoları biraz spontane ya, e, ya da improvize artık nasıl diyorsanız. Ha, bu arada bir dakika, burası logger. Burada console log yazması gerekiyor. Diğer yerlerde logger yazacak. Tamam. Biraz e, spontane geliştiriyorum. Aynen. Gerçi şu çıktıları biraz düzeltebilirim belki. Böyle süslü parantez sıfır bir falan filan yazıyor ama. Yani spontane geliştiriyorum bu videoları. Yani bir plan fazla pek fazla bir plan yapmıyorum. Neden? Çünkü şundan dolayı ee, mesela gerçekten bir proje yapıyor olsam ne yapardım? Onu e, gösterebilmek için. Aynı zamanda e, yani siz mesela ne yapmanız gerekiyor? Mesela bir hatayla karşılaştınız ya da aklınıza bir fikir geldi, onu yapmak istiyorsunuz. Nasıl yaparsınız? Onu da gösterebilmek için böyle e, spontane geliştiriyorum çoğu şeyi. Özel bir hazırlık yapmıyorum. Bundan dolayı bazı hatalar, bazı problemler çıkabilir. Şimdiden kusura bakmayın. <clears throat> Şimdi benim burada daha önceden kurgulamaya çalıştığım şey bir dependency injection mekanizması kurmak ve bütün controller'ları, şey bütün servisleri orada tutup controller'ları da otomatik olarak ilgili route'larına e, yönlendirmek. Yani mesela örnek vereyim şurada. Mesela home controller'dan örnek verelim. Şimdi burada add, add controller diye bir decorator var. Şimdi bu decorator ne? Ne işe yarıyor? Şimdi başka dillerden gelenler bilir. Mesela Python'dan ya da Java'dan gelenler bilir. Orada attribute'lar vardır diğer dillerde ya da ona benzer başka şeyler. Bunlar ne yapıyor? Bunlar tanımlandığı bölgedeki bloğu alıyorlar. O blok üzerinde bazı işlemler yapıyorlar. Sonra geri döndürüyorlar yapılan işlemi. Java, şey, TypeScript'teki yapılan iş bu. Diğer dillerde de benzer işler yapılıyor ama farklı yöntemler, farklı e, mekanizmalar orada uygulanabilir.
Ee, TypeScript'teki yapılan işlem ise şu. Şimdi mesela e, at ile başlayan mesela class olur, property olur ya da function olur ya da metot olur. Bunların e, hemen öncesinde at ile başlayan bir ifade olursa bu ifade bir fonksiyondur aslında. Yani bu controller yazıyor ya burada. Bu controller aslında bir fonksiyon. Nereden import ediliyor? System Decorators Route Controller. Burada bunun L'si küçük yazmış. Tek, tek L yazmışım. Ona, ona bakarız. Controller yani şu dosya. Şimdi bu dosyaya baktığımızda şunun ismini bir değiştirelim. Controller. Şimdi bu dosyaya baktığımızda aslında buradan bir default export edilen bir function var. Bu aslında bir decorator olarak çalışacak bir fonksiyon. Bu bu arada bu decorator olayı sadece TypeScript'te var. Hani kaçıncı versiyonda var bilmiyorum. Şu an ben beşinci versiyonu kullanıyorum. Ee, hani beşten sonra mutlaka vardır. Ondan beşten öncekileri bilmiyorum. <clears throat> Bu fonksiyon ne yapıyor? Şu props e, yazan yere bizim class'ımız geliyor. Controller. Nerede bizim class'ımız? Mesela about us'ı geç. Controller. Şunların hepsini bir silelim. Şey kapatalım. Home controller ve bu. Bizim decorator'ımız bu. Buradaki class'ı alıyor. Kendisinden sonraki class'ı. Burada bazı işlemler yapılmasını sağlıyor. Controller props, props falan. Bunda e, log'a basıyoruz. Burada gelen dataları, gelen e, şeyleri, bilgileri. Ondan sonra e, geriye bir fonksiyon döndürüyoruz. Class decorator diye bir fonksiyon. Şimdi bu class decorator'a da bir bakmamız lazım. Bunun içinde ne tanımlı? Şimdi burada baktığımızda bu dosya, yani bu class decorator isimli type nereden geliyor? Lib decorators legacy D T S. Yani aslında tam olarak aynen TypeScript'in kendisinden, şöyle dosyanın üzerine geldiğimizde aynen node modules. Tabi buradaki node modules bizim kendi node module'ümüz değil. Visual Studio Code, e, content falan filan type lib lib nokta decorator. Yani buradaki e, class'lar, şey buradaki type'lar e, TypeScript'e ait. Bize ait değil. Yani biz kendimiz tanımlamadık ya da bir kütüphaneden gelmiyor. Doğrudan TypeScript e, dilinin kendisinden geliyor. Şimdi bunlara baktığımızda e, isminden aslında belli ne, ne amaçla kullanılacakları. Buradaki e, decorator'ları Şey, decorator return type'larını. Bunlar return type bu arada. Yani bir fonksiyondan dönmesi gereken type'lar. Ancak bu type'ları kullandığımızda bir fonksiyonu decorator olarak kullanabiliriz. Mesela şu an bir fonksiyonumuz var controller isminde. Bizim bu fonksiyonu decorator başka bir class üzerinde decorator olarak kullanabilmemiz için bu fonksiyonun class decorator isimli type'ı döndürüyor olması gerekiyor. Bu sayede biz bu decorator'ı burada kullanabiliyoruz. Home şey e, bir class'ın üzerinde kullanabiliyoruz. Aynı şekilde mesela burada, gerçi ona ona geçmeden önce şu class decorator'da e, neler var ona bir bakalım. Bunun type'ına bakalım. E, bakıyoruz. T function. Burada bir generic var. Şu seçtiğim kısım generic. T function extends function. Tamam. Diyor ki buraya göndereceğim fonksiyon şey, buraya bir fonksiyon göndermen gerekiyor diyor. Target T function target, yani şu. Bu arada bu target'in üzerine geldiğimizde zaten bunun T function olduğunu görüyoruz. Ardından buradan yine bir, bir değer dönmeli. Bu da yine değeri de yine T function olmalı veya void olmalı. Şimdi biz buradan e, şurada herhangi bir şey döndürmediğimiz için bunun dönüş türü bunun dönüş türü void şu an. Buradaki içeride içeride döndürdüğümüz fonksiyonun dönüş türü void. Ama aslında burada e, biz bu şöyle yapacağız. Bu target'i alacağız. Daha doğrusu TypeScript bize şu class'ı, bu class'ın ham halini komple bize verecek. Target'in içerisinde. Bir sonra biz bu target üzerinde bazı işlemler yapacağız. Bu işlemler işte bu yapacağımız işlemler bizim dependency injection için gerekli olan işlemler. Mesela buradaki class'a bir property inject edebiliriz. Ya da bu class'ın içerisindeki bir değeri okuyabiliriz. Ondan sonra bu, bu class'ın içerisindeki bir fonksiyonu çağırabiliriz. Bu class'a bir e, fonksiyon e, bu class'a bir fonksiyon ekleyebiliriz. Yani class üzerinde ne yapılabiliyorsa onu yapabiliriz. Sonra biz buradan e, return target diyelim. Şöyle az önce hiçbir şey döndürmüyorduk. Dolayısıyla return void'ti. Bu da e, yasal zaten, yani valid. E, çünkü dön, buradaki e, class decorator'ın dönüş türü ya t function ya da void. T function ne? Buraya gelecek olan target. Şimdi şuradaki controller inline function diyor ya, bu konsol çıktısından nasıl bir değer çıktığına bir bakalım. Şu target'i target'in ne olduğunu bir görelim. Şunu. Gerçi bu controller inline function control props props Controller props path. Buradan neler geldiğine bir bakmamız lazım. Ee, ha bu path ifadesi aslında bizim route'umuz olacak. Aynen. Props. Şuna şöyle bir yorum atalım. This uh, will be our class route. Class base route. Yani şimdi mesela biz bunu neden böyle yapıyoruz? Ee, bizim e, şu Express kullanıyoruz ya, Express. Express'te route'ları belirtmek için aynen this nokta server, gerçi Express mi kullanıyoruz? Aynen, Express kullanıyormuşuz. Route'ları belirtmek için this nokta get, this nokta post falan filan şeklinde yapıyoruz. Sonra bir de ikinci parametre olarak fonksiyon gönderiyoruz. İşte burada path kısmını, yani şu kısmı oluşturmak için her controller'ın başında buradaki path'i yazıyoruz. Aynı şekilde fonksiyonların da üst kısmına buradaki path'i yazıyoruz. Dolayısıyla bu ikisi birleştiğinde bizim e, ilgili fonksiyona ulaşabilmek için, yani bu fonksiyonu e, bu fonksiyona o route ile o U R L ile eşleştirebilmek için ihtiyaç duyacağımız bütün bilgilere erişmiş oluyoruz. Nasıl erişmiş oluyoruz? E, decorator'larla ya da başka dillerde attribute, başka dillerde e, neydi ya Java'daki ismi neydi onun? Hatırlayacağım. Class attribute diyor. Neyse işte farklı dillerde böyle şeyler var. Ya ama yapılan iş aynı yani. Mantık aynı. Bir class, bir fonksiyon, şey metot ya da property'nin e, davranışlarını etkileyen, e, meta programlamaya yarayan e, elemanlar. Bu arada bu dediğim gibi JavaScript'te yok. Bu sadece TypeScript'te var. Ama beşinci versiyonda mı, dördüncü versiyonda mı ne geldi tam emin değilim. Neyse. Şimdi bir deneyelim. Şuradaki e, en azından About Us sayfasındaki About Contact. Şöyle yapacağız. Şimdi about slash contact e, bu adrese gittiğimizde bize şuradaki çıktıyı vermesi lazım. Hatta buraya bir logger nokta info diyelim. Gerçi logger'ı burada import etmemişiz. Nokta info ne diyelim? E, about us e, contact method invoked diyelim şöyle. Sonra şuraya da bir e, page diyelim. Sadece demo olması amacıyla contact şeyle about us slash contact diyelim. Gerçi about şöyleymiş. About us değil, about, sadece about.
Sonra şuraya da e, hello world yazalım mesela. Şimdi e, U R L'mize bir baktığımızda, evet, about page burada, controller props, ondan sonra contact get props. Şimdi biz buradaki bu bilgileri nereden çekiyoruz? Önce bir app'e bakmamız lazım. En son hatırladığım kadarıyla burada config'den çekiyoruz buradaki controller'ları. Halbuki böyle yapmamak lazım. Nasıl yapacağız peki? Folder belli. App H T T P controllers. Bunun altındaki bütün controller'lara bakıp, daha doğrusu e, dosyalara ve e, bunun altındaki bütün dosyalara ve klasörlere ve iç dosyalara bakıp e, onların e, new ile bir class olduklarını farz ederek e, new ile instance'larını oluşturup o instance'ları dependency injection'a ekleyip ondan sonra o şekilde bir otomatik bir şey yapmamız gerekiyor. Controllers, controller'ları buradan almışız. Ha, config controllers. About us controller. Aynen. Bunları o şekilde yapmamız lazım. Gerçi o TypeScript'te çalışır mı tam şu an emin olamadım ama çalışması gerekiyor mantıken. Gerçi TypeScript tam bir programlama dili değil. Nihayetinde bunları JavaScript'te derliyor. O şekilde çalıştırıyor. Bundan dolayı bu decorator'lar JavaScript'te çalışmayabilir. Ee, o zaman buna farklı bir çözüm bulmam gerekiyor. Şu an tam olarak ee, bulamadım. Yani şu an aklıma bir şey gelmiyor. Biraz araştırma yapmam lazım. O zaman şöyle yapalım. Ben bu araştırmaları yapayım. Bu e, ondan sonra hem şu controller class'ının e, altındaki bütün folder'lara nasıl ulaşmamız gerek, nasıl ulaşabileceğimizi e, çözmüş oluruz. Hem de e, bu decorator'ların e, doğrudan bu şekilde kullanılarak e, route'ları otomatik oluşturması ve route ve fonksiyon eşleştirmesi, yani route ve metot eşleştirmesi işlemlerini e, nasıl yapabiliriz? Onlara bir e, bir sonraki videoda çözmüş oluruz. O zaman şimdilik e, herkese bol kodlamalı günler diliyorum. E, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. E, hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.